Eğer kazanırsa da üzerine para alacak.
Üstüne para da veriyorlar. Az kaldı, hadi az kaldı.
Fazlası da olabilir. iki kilo net.
Oğuz uyan Oğuz!
Seni bir alkışlayalım anneyle beraber. Bravo diyelim. Helal olsun. Sen nasıl mı yapayım?
Ben hazırım, bir tane poz versem yeter.
Ha, buralar daha çok iyi.
O tabii sonlara doğru belki iştahım değişebilir, ona göre söylerim.
O şeyle alakalı. Ağzın tadı artık sürekli yiyorsun ya. Ondan olabilir.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Tamam, biraz barbar gibi yesem problem olmaz değil mi?
Sıkıntı yok.
<laughs>
üç, iki, bir, ver start abi. Basın şurada şeyleri. Evet. Arkadaşlar, yarışmanın tüm detayları için WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Evet, WhatsApp üzerinden tüm soruların cevabını alabilirsiniz. Bu arada şu anda cevaplayamıyoruz. Telefon yayında. Yayındayız. Yayın sonrası sorularınızı cevaplayacağız. Yarışmanın tüm şartları, koşulları, sayıları ve ödülleri totemde yazdığı gibidir. Şu anda ekranda görüyorsunuz totemi. Totemde yazdığı gibidir. Ekran kapanmasın ekran.
Başlıyorum.
Onu öyle ayarlar mısın? Ekranda totemi görüyorsunuz. Totemde yazdığı gibidir. Ee, ona göre yarışıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Kerim normalde böyle biri değil. Evet, bu Kerim o Kerim değil.
Ha!
Ama bugün e, başka bir Kerim. Çünkü her şey yemeği görene kadar Kerim için. Tabii şaka yapıyorum. İstediğin gibi yiyebilirsin Kerim. Ee, evet arkadaşlar, şu anda Kerim ne kadar mı yedi? Kerim şu ana kadar yetmiş tane kadar çöp yemiştir. Çünkü tabakta kalanı da baz alıyorum. Kalanı yetmiş tane kadar çöp yemiştir. Aslında süreye göre fena değil.
Anne motivasyon ana. Motivasyon çocuğa.
Anası kurban.
<laughs> Ana hayran. Oğlum yapacağım.
Ana hayran. Yapacaksın, başaracaksın.
Bunların üç yüz elli binini alacağız oğlum. Sen gör bak.
Evet, evet, evet.
Zaten dedi ödülü kazan benim borçlarımı öde. <laughs>
Aynen.
Yo, yo, iştah çok güzel kardeşim. İştah on numara. Bir şey söyleyeyim mi? on numara yarışıyorsun. Ee, dediğim gibi sadece başta ağzını doldurma. Onun dışında hiç problem yok. Çok güzel iştahın var. Yaparsın. Hadi kardeşim. Sen yapacaksın, başaracaksın. Bravo. Ah.
İyiyim ya.
Allahu Ekber. Hadi bakalım. Yeniden başlamış gibi. Kerim. Daha yeni oturmuş gibi.
Et zor çiğneniyor.
Hı?
Zor çiğneniyor.
Bak bakayım ekranda.
Soğuduğu için sıcak sıcak orayı çekersen çok çabuk atabilirsin.
Kaç dakika kaldı?
Efendim? yirmi dakika oldu.
yirmi dakika.
yirmi dakika.
kırk dakikam daha var.
Daha kırk dakikam var. Çok iyi süren var.
Üstüne para da veriyorlar.
Üstüne para da veriyor. Şu ana kadar yüz elli bitirdi.
Hiç e,
Şunu al, şunu bir ısır getirelim.
Olur. Çok iyi olur.
Hemen hızlı bir şekilde ısır getirelim. Yeni tabakta. Hadi abi. Hızlı hızlı ama hızlı. Çok kurtulmasın ama böyle bir ateş görsün. Getir.
Don't stop bro, don't stop. Devam hadi.
Yerimiz Denizli'de. Bu arada keşfetten gelen çok arkadaşım var. Şu anda görüntülüyorum. Bayağı oldu. Yer Denizli'de. Burada ne oluyor diyenler var. Arkadaşlar biz çöp şiş yarışmasındayız. Evet, yoldan geçen bir tane bırçıyı bulduk. Ee, o da şu an yarışıyor. Çok bırçı olduğunu söyledi.
Ezberçime.
Abi dedi ben çok bırçıyım. Bize dedik o zaman gel biz de bırçı doyururuz. Şu anda <laughs> şu anda doyuruyoruz. Eğer kazanırsa da üzerine para alacak.
Islak mı?
Burada.
Aç bir tane daha.
Kerim, aynı ıslak mendili kullan. Zam gelmiş ıslak mendile, ikide bir sana ıslak mendil açmayalım baba hayran.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Pınarkent Mahallesi'ndeyiz. Pamukkale'ye bağlıyız.
Bir kola. Kola.
Yani genelde abi şehir merkezinde mi yeriniz diye soruyorlar.
Şekerli.
Şehir merkezinde değiliz. Yerimiz Ankara yolu üzerinde, şehrin biraz dışında.
Kola mı kahve mi sence daha iyi olur?
Evet, yarışmacımız kola istedi. Maşallah dostum, seni biz içecek yarışmasına alsaydık kesinlikle birinci gelirdin.
Şu gazı iyice çıkarmam lazım.
Kalk zıpla.
Zıplasam mahvolur. Squirtle gibi olurum her yere. O Pokemon var ya.
Bulantı hissin varsa limon iyi gelir. Arada bir bastırır, limon, nar ekşisi, bunlardan ara ara al. Bir de bir de çok soğuk gittin.
Şeyden de al. Salatadan da biraz.
Sana sıcak bir su, limonlu bir şey yaptırayım mı? O da iyi gelebilir. Tamam.
Kalk. Sıcak su.
Evet.
Limonlu sıcak.
Limon sıcak su şey bastırır diye dedim yani, ondan dolayı. Yine de gelsin, içmezsen az. Ben şu an içeri bir ılık, çok sıcak olmasın, limonlu bir su. Kardeşim nasıl iştahlı yediysen bugünkülerin hepsi açlar. Bugünkülerin hepsi acıktım diyorlar. Tamamıyla senin iştahına bağlı bir şey. Şuna bırakabilir misin?
Kaç dakika oldu?
kırk.
Dostum otuz tane burada, on tanesi burada. Bununla beraber iki yüz kırk, tamam. Evet, artık baraja doğru ilerliyoruz. Şu anda önümde otuz tane var. Bu otuzla beraber lavaş ve salatamız bitecek. Evet, donmuyor. Teşekkür ederim arkadaşlar cevaplar için.
Ana seni de bir görelim ya. Eğer uygun kaçarsa.
Dur.
Evet, annesi arkadaşlar sabahtır kendisini destekliyor.
Evet.
Ee, yandan şöyle yap, böyle yap diye yönlendiriyor. Sağ olsun. Analar hep var olsun. Evet.
Az kaldı. Hadi az kaldı.
Evet, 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 evet.
Yapacaksın. Başaracaksın anneciğim.
Başaracağım, başaracağım kardeşim.
Başaracaksın anneciğim.
Ayakta da yiyebiliyorsun, biliyorsun.
Evet, ayağa kalk.
Maşallah, subhanallah. Kardeşimizin istikrarı bile yeter ya. Tek başına istikrar yeter. kırk yedi dakikan dolmak üzere. Hadi abicim yapacağım. Yapacağım, kesin yapacağım. Onu bil yani.
Bütün bütün alacaklar canlı yayında.
Lan para nerede para?
Pardon.
<laughs>
iki kilo var arkadaşlar. Hatta fazlası da olabilir. iki kilo net var.
Oğuz uyan Oğuz!
İyi misin?
Sence?
Yarışma konseptlerinde seni bekleriz. Bazen böyle konsept değişikliği yapabiliyoruz. on beş yirmi dakikalık sürelerde yani hızlı yeme yarışması gibi şeyler yapabiliyoruz. Onlara gel katıl, mutlaka kazanacağına inanıyorum. Daha böyle oturmuş bir zeminle çalışılmış bir pozisyonda. Bravo. Yine de seni bir alkışlayalım anneyle beraber. Bravo diyelim. Helal olsun.
iki yüz otuz tane yiyebildim sadece. Son on tane kalmıştı. Birçok şey söyleyebilirim. Daha yeni başladım bu tarz aşırı yemek yeme konusuna. Birçok hatam oldu. Videoyu izleyince fark ettim. Bir saat yeterli olur diye düşünmüştüm. Ondan dolayı ayıkladım tek tek. Tabii ayıklarken etlerin soğuyacağını tahmin etmedim. Etler soğuyunca suyunu çekti, iyice sertleşti. Çiğnemesi de daha zor oldu. Normalde çok sıvı tüketen bir insanım. Çok da içecek içtim. Bir de her içeceği karıştırdım. Hepsi birbirine karıştı. Sağlık olsun, bu benim için tecrübe oldu. İlk yarışmamda. Diğer yarışmalara da katılacağım ve kazanacağım tabii. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenelim. Çekimdeyim anne.
iki yüz lira versene.
Hiç param yok. Hiç sıfır. Yani elli altmış liram en fazla var.